Hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Şeref duydum. Elhamdülillah. Sağ olun. Allah razı olsun. Buyurun. Buyurun. Allah razı olsun. Hocam. Selam.
Ya, o ayrı, o ayrı.
Günaydın, buyur. Şeyde bu Tire İzmir yolunda Turgutlu köyü var orada. Turgutlu diye bir köy var. Ha değil.
Afiyet olsun.
Yerlerde dolaşıyor.
Afiyet olsun. Afiyet olsun babacığım. Hoş geldin.
Allah razı olsun.
Ye ye Sefa.
O nasıl bir söyledi o?
Nasılsınız, iyi misiniz? Elhamdülillah. Sağ olun, Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun, Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Şeyde oturalım böyle bir yere oturun. Ben hemen. Öyle su içeceğiz, kalkacağız. Kalkacağız mı?
Ne yaptık? Görüşmüyoruz.
Buyurun inşallah. Hoş geldin. Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Buyurun. Gel. Gel buyurun kardeşim. Hoş geldiniz.
Afiyet olsun.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Afiyet olsun.
Adil kardeşimiz ne diyor biliyor musun? Beydaları. Buranın...
Afiyet olsun dede.
Sağ ol. Buyurun.
He? Maşallah. Diyabetten değil de diyanetten.
Hacı abi.
Sevgili
Şey yapalım. Bir açıverelim. Hadi açıverelim bir zahmet değil mi?
lütfen, lütfen, lütfen öyle olsun inşallah.
Hadi bir zahmet. Hadi bir zahmet. Hadi. Şöyle çekilelim bir zahmet.
Allah hepinizden razı olsun inşallah.
Hadi.
Buyurun efendim. Selamlar ederim Allah'ım. Buyurun efendim. Siz rahatsız olmayın. Hacı abi, selamlar ederim kardeşlerim. Allah hepinizden razı olsun. Yollarınız sıkıntılar olmasın. Hadi selamünaleyküm. Allah muratlarınızı versin inşallah. Buyurun efendim. Hayırlı günler olsun cümleten. Canım, canım, maşallah. Sevgili bir kardeşimiz de biliyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Allah sizden razı olsun. Her muradınız hasıl olsun inşallah. Rabbim rızasına şefaat üstümüze olsun inşallah. Maşallah, maşallah. Çocuklarım, kardeşlerim, evlatlarım. Rabbim sizden razı olsun inşallah. Oh, oh, oh. Sizi burada görmek ne güzel. Ne güzel. Dostlarımız olsun. Her muradınız.
Bir ben çekmiyorum, sen gör. Bir sen görüneceksin. Sağ ol.
Kardeşlerim, buyurun efendim.
Buyurun efendim. Çok teşekkür ederim çocuklarım, kardeşlerim. Her güzel şey hepimizin olsun. Bizi üzecek şeyler bize ırak olsun inşallah. Gözlerinizden öperim kardeşlerim. İnşallah. Yeri kıymet olur. Onun niyetini geldik çünkü. Biz şunu söyleyeyim. Allah orayı yazmasın. Birbirimize bir şey beklediğimiz yok. Yemin ederim ki onu defnettiğimiz günden beri her gün Yasin'i okuyuveriyorum. <laughs> Ruhunu masum eylesin inşallah. Allah razı olsun. Sağlık, selametlik olsun inşallah. Allah sizlere ömür versin, sizlere mutlu eylesin inşallah. Ben burada mısın? Çok teşekkür ederim. Her güzel şeyi paylaşalım. Her üzücü şey bize ırak olsun inşallah. İnşallah. Gözlerinizden öperim kardeşlerim. Buyurun efendim. Sizi alıkoyduk. Buyurun efendim. Buyurun efendim.
Abi geliyor mu?
Buyurun efendim. Selamünaleyküm.
Böyle gelirler.
Selamünaleyküm.
Şöyle geçeceğiz. Araba şöyle geç. Şuraya gel.
Buyurun efendim.
Abi şey ayarlıyor.
Nasıl isterseniz öyle olsun efendim.
Geri alabileceğiz mi? Geri alalım, geri alalım.
Mustafa'cığım, canım canım kardeşim.
Hocam ayağı.
Allah razı olsun. Allah sağlık olsun. Her işiniz rast gitsin inşallah. Eviniz yurdunuz, işin açın bereketler yağsın, saadetler, mutluluklar yağsın. Eleme kedere düçar olmayın inşallah. Hep en güzel şeylerle meşgul ve meşgul eylesin Rabbim inşallah. Oh maşallah. <laughs> Estağfurullah canım kardeşlerim, kardeşlerim. Allah sizden razı olsun. Allah sizden razı olsun. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Buyurun maşallah. Elhamdülillah, size nasılsınız? Allah afiyet versin. Allah razı olsun. Hacıyla şimdi içeride konuştuk maşallah. Selamlarımı alıyorum dedim, alıyorum dedi.
Evet,
Estağfurullah kendiniz efendim. Allah razı olsun. Şeref verdiniz, coşkular getirdiniz. Rabbim gönlünüz hoş etsin, ömrünüzü muteber güzelliklerin dolu eylesin inşallah. Makbul müstecab eylesin inşallah. Gözlerinizden öperim kardeşlerim. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Ya zahmet etmeyin size. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Hadi erken gitmek var diye sohbet yetişeceğiz Mustafa'cığım. Allah hepinizden razı olsun inşallah.
Buyurun.
Allah hepinizden razı olsun. Allah hepinizden razı olsun inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 <laughs> Gerçekten mübarek ya. Gerçekten. Çok şükür. Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah.
Ben şöyle geçiriverdim abi.
İyi canım.
Hazır Ben size teşekkür ediyoruz.
Ha. Hazır geçirmiş olan.
Heh.
Cümleten Allah'a
Heh, tamam.
Rabbim hayırlı yolculuk versin inşallah.
Amin inşallah.
Allah razı olsun.
Hayırları bizim olsun.
Ayaklarınızı sağlık.
Şerler bizden hak olsun.
Amin inşallah. Amin inşallah.
Hep gözlerinden öperim çocuklarım, kardeşlerim. Maşallah. Maşallah. Saygılar, sevgiler, güzellikler olsun inşallah. Erkan iyisin değil mi?
Hamdolsun hocam. Sana da dua edeyim.
Allah razı olsun. Muratlarınız olsun. Sıkıntılara uğramayın inşallah.
Amin.
Sevinçlerle, coşkularla dolu ömürleriniz olsun inşallah.
Amin.
Müzzat olsun, müzeyyen olsun ömürleriniz inşallah.
Amin.
Buyurun. Evet. Hadi.
Buradan hemen düz aşağıdan düz çıktığımız zaman direkt İzmir yoluna çıkıyor. Hiç şehir içine girmeden. Biliyorsanız.
Oğlum İzmir giteceğiz ya. <laughs>
He, inşallah. Oradan çıkarsın.
Peki sağlıkla dilerim. Allah sizden razı olsun.
Hayırlı olsun.
Muratlarınız olsun. Oo, Selahattin kardeşim. İyisiniz değil mi?
İyi Allah razı olsun.
Allah afiyet versin. Her şey gönlünüzce olsun.
Amin.
Rabbim razı olsun. Selamün aleyküm.
Aleykümselam.
Selamün aleyküm. Allah'ın selamı üstünüze olsun inşallah.